Yılın son günlerinde böyle anlamlı bir programda bir aradayız. Öncelikle emeği geçen tüm hocalarımıza ve siz yavrularımıza ben teşekkür ediyorum. Yani bizim hayatımızın en büyük yönü olan Kur'an-ı Kerim'in bize gösterdiği yol doğrultusunda yürümek, Peygamber Efendimizin sünneti sinesinde yolumuzu çizmek bizler için önemli. Evet, yeni neslin yavrularımızın da bu tür yarışmalarda, bu tür programlarda görmek, onları yetiştirmek, geleceğe hazırlamak bizler için gerçekten değerli. Güzel bir program, yavrularımızın da böyle ışıl ışıl gözleri parlıyor. Hepsine başarılar diliyorum. Hayat yolunda, bu güzel yolda, hayırlı yolda hayatlarını harcadıkları için, kendilerini verdikleri için başarılar diliyorum. Allah yollarını açık etsin. Emeğinize sağlık, saygı ve hürmet sunuyorum.